Girişte üç tane örnek verdim ağlayanlar sabah namazını kaçırınca. Birisi Beyazıt Bestami Hazretleri. Böyle bir menkibe var. Kaçırınca belki ömründe bir kez abdest alıyor ağlayarak. Kazasını kılıyor. Dualar ediyor. Yalvarıyor. Tövbe istiğfar, bir ses işitiyor. Kulum günahını affettim. Üzülüp ağladığın için yetmiş sabah namazının sevabını yazdım. Tabi bunu da şeytan duyuyor ve ertesi gün namaza şeytan kaldırıyor. Kalk diyor, fazla sevap kazanma. Bunu okumuş küçük Furkan kardeşlerim. Bir hafta sonra tekrar annesiyle konferansıma geldiler. Annesi dedi ki, Furkan dedi sabah namazı kitabını bitirdi hocam dedi. Nasıl olur dedim ya, daha heceli heceli okuyor. Elinden bırakmadı dedi. Bitince dedi ki anne ben beş vakit namaz kılacağım demiş. Fakat sabah namazına kalkamam. Beni sen uyar. Uyanmazsam bırakıp gitme diyor. Kucakla beni banyoya götür. Uykum kaçsın namazımı kılayım diyor küçücük çocuk.